Ne hissediyorsun?
Hazırım hocam.
Patlamaya hazırım.
Karşınızda bir Avrupa Kickboks şampiyonu var, Aydagül Eski.
on dört hocam.
on dört yaşındasın lan, daha yeni on beş diyordun, hemen küçülttün. <laughs> Allah Allah.
Çok iyi.
Güzel. Kaç?
Oo.
Güzel.
Oy.
Bu videonun güzelliği bir başka arkadaşlar. Karşınızda bir Avrupa Kickboks şampiyonu var, Aydagül Eski. Nasıl, şampiyon olunca hayatında bir şeyler değişti mi?
Evet hocam, değişti.
Ne değişti?
Ya insanlar çok güzel bir şekilde yaklaşmaya başladı. Normalde benimle konuşmuyorlardı. Şu an daha iyi konuşmaya başladılar.
Çok iyi. Yani saygı gördün.
Evet, evet hocam.
Bu işler böyledir arkadaşlar. Başarılı insana herkes saygı gösterir.
Ceza saygıyla.
Sen tabii başarıyı karakterinle taçlandırarak bence efsane biri olabilirsin.
Evet hocam.
Çok güzel bir laf var.
Racon bitmiştir.
Aydagül'ü ilk videolardan hatırlayabilirsiniz. Siz de biz de bu başarıları yaşıyorsunuz. Hepinize de teşekkür ederim. Bizleri destekliyorsunuz. Biz bunları bütün maçlarda görüyoruz. Hepiniz geliyorsunuz, selam veriyorsunuz, öğrencilerimi soruyorsunuz. E bizi gördüğünüz vakit selam vermeyi ihmal etmeyin. Çok mutlu oluyoruz. Değil mi?
Evet hocam.
Yurt dışına var mıydı Antifight tanıyan?
Vardı hocam.
Ciddi misin?
Vardı.
Ki?
Ay, Yunanistan vardı.
Bildi mi Anti-Fight'ı?
Evet.
Ne dedi?
O antifight dediler.
Ciddi mi?
Evet, şortu görünce.
Antifightis. Onlar da biliyorsun Cacikis.
Aa, evet.
Ben hep amçekeliyim.
Evet, burada da yeni genç yeteneğimiz Arda Gültekin. Hazır mıyız? Avrupa şampiyonuyla dövüşeceksin. Ne hissediyorsun? Ha? Hazırım diyeceksin oğlum bir daha.
Hazırım hocam.
Ne hissediyorsun?
Hazırım hocam.
Patlamaya hazırım.
Evet. Hadi bakalım. Size çok güzel bir kickboks maçı izleyeceğiz. Avrupa Kickboks Şampiyonuna karşı genç yetenek Arda Gültekin. Evet. Geçelim. Evet, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Hazır. Fight.
Kapanma, kapanma.
Arda kafam Arda.
Arda geri basma, ileri. Boks tekme yap, boks tekme.
Çık oradan, çık oradan.
Hazır, sen bas.
Salla, salla, salla. Oy, oy.
Aferin. Ha?
Çok güzel. Böyle Arda, böyle. Hep böyle.
Çiftlerle, çiftlerle Arda, çiftlerle.
Arda sen, sen.
Çiftlerle, çiftlerle.
Tiplerini kullan, tipler.
Tereddüt yok.
Çık oradan Arda.
Adımlarla adımlarla.
Yolla low kick, yolla.
kırk beş kırk beş.
Tereddüt yok, tereddüt yok.
Yolla low kick'i.
Onu koy öne diz abi. Onu koy öne diz.
Arda kapanma. Heh, salla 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 salla.
Arda ver. Oo.
Aynen.
Çok iyi.
Evet evet evet
Devam et, devam et, devam et.
Devam,
evet.
Gel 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 gel.
devam, devam, devam.
Arda oradan çık.
kırk beş yap, kırk beş, evet.
Arda low kick salla.
Çok iyisin.
Oy.
İç low.
Çık oradan, oradan çık.
Hadi hadi at oğlum, at oğlum.
Gel.
Oy. Oo.
Devam.
Çık oradan hızlı çık.
Son on saniye.
Arda çık oradan çık. Yanlara kaç, yanlara kaç. Heh.
Heh.
Salla.
dört saniye bir atak.
Köşeden çık köşeden.
Bir atak.
Köşeden çık.
Stop. Evet. Hani derler ya sporcuyu dong sesi kurtardı. Arda'yı da stop kurtardı. Evet, şu anda maçtan geleli zaten kaç hafta oluyor? üç hafta mı oldu? Aydagül çok formda olduğu için tabii nefes aldırmadı. Al oğlum. Nefes al. Kapanmayı bırak, anladın mı? Sen tip atıyorsun. Şöyle bir tereddüt yapıyorum böyle. Çekiyorsun onu böyle. İşte baktın hop. Dın. Ya da bunu böyle koydun. Yok hemen tereddüt yok. Öbürünü dolduracaksın. Middle'a da anladın? Adımlamalarla gir. Kapanma. Köşeden çık sağdan soldan. Yaptır rantın ortasında o şekilde. Bu yaptığımız sparringlerde örnek veriyorum Aydagül'ün boksu iyidir. İyi pres yapar. Bu maçta sana da böyle biri gelebilir. İşte burada çalıştığın teknik taktikle maçta Aydagül gibi biri geldin mi problemi çözeceksin. Anlaşıldı? Hadi bakalım. İkinci round için hazır mıyız? Fight. Oyunu sen kur oğlum.
İlk sen Arda.
Arda geri kaçma. Yolla low kickleri yolla.
Ama dolduracaksın. Sağa sola kaçtı mı bir şeyler al.
Arda low kickleri yolla.
İlk sen Arda, ilk sen.
Bak bacağı çok açık. Bacağı çok açık. Low kick.
Bak geri gitme, geri gitme, geri gitme.
Heh. Aferin Arda. Devam devam.
Geri çık oradan, geri gitme, çık.
Arda low kickleri salla.
Sağ sağ sağ.
Arda.
Hemen hemen geri çıkma.
İçeri içeri low kick. İçeri low kick.
Arda tereddüt yok. Salla salla.
Oy.
Kaç, kırk beşe kaç. Kaç çık oradan.
Bir karşılık ver.
Çık hemen, hemen
Çık.
Çıkıyor. Yumruk atarak kaç.
oradan çık hemen, oradan çık, çık, gitme, gitme.
Oo.
Güzel.
Devam.
Oy.
Eller yukarı hadi.
Salla low kick salla, middle salla.
Bak gitme köşeye.
Son on saniye.
Hadi Arda geri çıkma, saldır saldır. Son on saniye Arda.
Maçın bitmesini bekleme. Maçın bitmesini bekleme.
Bak kapanma.
Arda vur vur vur. Devam devam. Oy.
Bir iki bir iki bir iki.
Stop. Maçın bitmesini oynuyorsun. Anladın mı? Hani süre bitsin ki hani böyle bir köşeye gireyim, kurtulayım. O imajı veriyorsun. Yani çözüm üretmiyorsun. Sağa sola kaçıyorsun. Sağa sola kaç derken sağa sola kaçacaksın, teknik atacaksın. Kaçarken teknik vuracaksın. Anlaşıldı? Bu round adam akıllı dövüşmeni istiyorum. Hazır. Üçüncü round. Fight.
Arda sen başla.
Arda maçı çevirmen lazım hadi.
Fake'lerle, fake'lerle. Heh bak gördün mü?
Hadi Arda.
Heh heh.
Düşüyor düşüyor.
Hadi vur ama vur ama.
Bak bacağı çok açık.
Heh, bak orada ekleyecektim bak.
Tereddüte düşme.
Bak gitme geri.
Oo aferin.
Ya kafa kafaya konuşmaz.
Çekil.
Arda
Dolan dolan dolan.
Ha şöyle at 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 at.
Fake'lerle,
Çekinme.
Hep salla, hep salla.
fake'lerle, fake'lerle. Şimdi sağ low kick, sağ low kick.
Arda hep salla. Oo. Arda sen sen sen. Oy.
Gitme geri.
Low kick salla Arda.
Bir iki, bir iki git.
Boks yaparak kaç. Boks yaparak kaç. Çok iyi.
Güzel.
Çık oradan çık çık girme niye girdin?
Low kick, low, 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 low.
Geliyor ha.
Çık oradan ha.
Aferin.
Çok iyi Arda.
Son on saniye. Arda son on saniye
Arda sal, sal.
Arda göz doldurman
boks
Arda kaçma, saldır.
lazım. Bas bas bas.
Low kick.
Son saniye bak.
Fake'lerle.
Bas Arda hayır Arda.
Bir daha. Bir daha.
Hayır çekilme.
Devam. Oy.
Stop. <laughs> Güzel. Çok güzel bir maçtı. Aydagül boşuna Avrupa şampiyonu olmadığını gösterdi. Tabii karşısında dişine göre bir rakip yoktu. Sonuçta yaş farkı da var. Kilo olarak kırk beş, Aydagül de kırk sekiz kilogram. Şu anda kırk dokuz lira en fazla. Yaş olarak da on sekiz yaşındasın değil mi Aydagül? Sen? on dört yaşındasın. Daha yeni on beş diyordun, hemen küçülttün. <laughs> Allah Allah. Evet. Güzel maçtı. Maçla ilgili siz de bir yorum yaparsanız sevinirim. Maçın sonucunu sormuyorum. Çünkü domine bir şekilde Aydagül dövüştü. Güzeldi. Ama sen de üçüncü roundda bizi ve çevredeki tribündeki abilerini dinledin. Aferin, güzel. Gelecek vadeden bir sporcumuz inşallah Arda ile güzel yerlerde göreceğiz. Senin de başarılarının devamını diliyorum. Hedeflerimiz neler Avrupa Şampiyonluğundan sonra? İnşallah. Ben güveniyorum sana. Hadi bakalım. Maçla ilgili siz ne demek isterseniz bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Hatta belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü o yorumları okuyoruz. Elimden geldiğince de cevaplıyorum. Sizler de yorumları takip ediyor musunuz?
Evet hocam.
O zaman sizden güzel yorumlar bekliyorum. Hadi bakalım sarılın.